Savaşı'nın çıkmasına neden olacak. Yani İran Kuveyt'i işgal etme süreci, buna daha sonra değineceğiz. Kuveyt'i işgal etme süreci, bu süreçte çok büyük ekonomik kayıplar yaşadı aslında. İkisi de yaşadı. E, krizler sonrası kendi gücünü artırmak için Kuveyt'e saldıracak. Kuveyt Savaşı'nın nedeni olarak aslında Irak-İran Savaşı düşünülebilir. Burada Saddam Hüseyin'in büyük bir etkinliği olacak. Saddam Hüseyin artık dünyada etkinliği artacak bir amca olacak. Orta Doğu'da ve Arap devletleri arasında daha da etkin olacak. Tabii bunu destekleyen A B D'nin de büyük bir etkisi artacak. Yani sonuç olarak Saddam Hüseyin'in, yani İran ve A B D'nin etkisi biraz artacaktır. Tabii İran yenilince Hümeyni, e, Ayetullah Hümeyni görevden ya da e, başkanlıktan çekilecek, yerine Hamenei geçecek. Yani İran'da yeniden bir değişim olacak, yönetim değişmesi ve Hamenei başa geçecek. Dediğim gibi Kuveyt Savaşı sonra değinilecek. Arkadaşlarım İran-Irak Savaşı ve petrolle ilgili bazı bilgiler verdim. Şimdi bir de dünyada yaşanan bazı gelişmeler, bu dönemdeki dünyadaki bazı gelişmeler. Onlardan bahsedeyim. Yumuşama dönemi dünyadaki gelişmelerden ise arkadaşlar birkaç tane örnek veriyorum. Tabii bu dönemde uzay yarışında büyük bir gelişme olacak. Amerika ve Rusya'nın uzay yarışlarındaki süreci birçok bilimsel gelişmeyi beraberinde getirecek. Ee, uzun yıllar uzay yarışları sürecek ve aslında uzay yarışlarında e, yumuşama döneminde Rusya'nın etkisinin daha fazla ve daha başarılı olduğunu biliyor. İlk kez bin dokuz yüz elli yedi yılında Sputnik bir ve Sputnik iki uyduları Rusya tarafından uzaya fırlatılacaktı. İlk kez Sputnikler uzaya fırlatılacak. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında işte ilk kez uzaya e, gidecek. Hatta şurada hatırlayınız e, Laika isminde e, köpek gitmişti. Daha önce söylemiştim. altmış sekizde kaplumbağalar uzaya gönderilecek ki ayın etrafında dolaşan ilk canlı olarak da kaplumbağalar tarihe geçmiştir. E, ayın etrafında dolaşacaklar. İşte Rusya yine Vostok serisiyle uzaya insan gönderecek. Hatırlayınız daha önce söylemiştim. Uzaya ilk giden kişi Yuri Gagarin'di. İlk kez uzaya giden kişi Yuri Gagarin'di. bin dokuz yüz altmış beş yılında Alexei Leonov amcamız ilk uzay yürüyüşünü yapan kişidir. İlk kez uzayda yürüyüş yapacak Alexei Leonov. Ay'a ilk ayak basan kişi ise yine söylediğimiz gibi Neil Armstrong'dur.
Bunlar uzay yarışı sürecinde Rusya ile Amerika arasında var olan bazı gelişmelerdir. Ancak Rusya'nın görüldüğü üzere uzay yarışlarında bir adım önde olunduğu biliniyordu. Tabii e, yine yumuşama sürecinde ekonomi gelişmelere baktığımız zaman Soğuk Savaş döneminden daha fazla üretimin arttığı biliniyor. Hatta dünya üretimi toplam ondan önceki üretimin üç kat daha fazla artacak ve yoğun bir gelişme gösterecek. Tabii daha öncesinde kömürün e, ham madde olarak etkisi çok fazlayken bu dönemde artık petrolün önemi daha da artacak. Petrol önem kazanacak ki biraz önce vurguladığımız petrol için mücadele, petrol için yapılan süreç zaten var. Tabii bu dönemde radyo sektörü gelişti, televizyon sektörü gelişti, reklam sektörü, hizmet sektörü, bunlar hep gelişen türlerdir. Özellikle Almanya gelişen sanayi ve ekonomisine işçi sıkıntısı yaşandı ve bu süreçte Almanya'da Türkiye'den Almanya'ya yoğun bir göç başlayacak ve işçi sınıfı orada çalışmaları başlayacaktır. Yine çok önemli değil ama ismen bir duyunuz. Kültürel alanda dünyada işte Beyaz Yakalılar isminde bir grup ortaya çıktı ki bunlar aylık maaşla çalışan kadınlardan, geneli kadınların oluşturduğu gruptur. Beyaz Yakalılar ismini alacak. Paris'te çok önemli bir kültür merkezi olan Beaubourg Kültür Merkezi açılacak. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Akdeniz Oyunları Türkiye'de yapılacak. bin dokuz yüz yetmiş birdeki Akdeniz Oyunları Türkiye'de yapılacak ve Fransa'da altmış sekiz kuşağı denilen kuşak ortaya çıkacak. Öğrenci hareketleri başlayacak. E, bizde de zaten öğrenci hareketleri e, buna paralel olarak Türkiye'de altmış sekiz kuşağı da var olacak. Dünyadaki birkaç önemli e, var olan gelişmeden bahsettim ama bunlar çok çok önemli değil. Bizi ilgilendiren kısım biraz daha Türkiye boyutudur. Şimdi konumuz Türkiye'nin dış politikası ve Türkiye'de yaşanan gelişmeler arkadaşlar. Arkadaşlar, Türk dış politikası yumuşama dönemindeki süreçte Türk dış politikasıyla devam ediyorum. bin dokuz yüz altmış ve seksen yıllar arasındaki süreçte aslında e, en önemlisi Kıbrıs meselesidir. E, Kıbrıs meselesi muhtemelen soru getirecek bir yerdir. O yüzden Kıbrıs meselesi biraz değinmek ya da üzerinde durmakta yarar var. Türkiye'nin bu dönemde en çok uğraştığı çünkü Kıbrıs meselesi ve Yunanlılarla uğraşmıştır. Şimdi Kıbrıs sorunu, Kıbrıs'la ilgili kısaca hatırlayacak olursak bin beş yüz yetmiş bir yılında Kıbrıs Osmanlı Devleti'ne geçen bir devletti. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması sonrasında işte Ayastefanos'un iptali üzerine İngiltere'ye geçici olarak bırakılan bir yerdir Kıbrıs. Birinci Dünya Savaşı devam ederken İngiltere Kıbrıs'ı ilhak ettiğini, işgal ettiğini açıklamıştır. Biz bunu Lozan'da teyit ettik. Lozan Barışı sürecinde e, Kıbrıs'ın İngiltere'ye ait bir bölge olduğu bizim tarafımızdan kabul edilmiştir.
İkinci Dünya Savaşı sürecine kadar İngiltere'nin Kıbrıs üzerinde etkisi devam etti. Ancak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere Kıbrıs üzerinde etkisini azaltacak ve Kıbrıs'tan çekilmeye başlayacak. Zaten sorun biraz da İngiltere'nin Kıbrıs'tan etkisini çekmesi sonrası ortaya çıkacak. Yunanlılar Kıbrıs'ı ilhak etmek için var gücüyle mücadele edecekler. Hatta Yunanların kurmuş olduğu bir e, örgüt var. Enosis. Düşünceleri E O K. Bu ikisini bir unutmayalım arkadaşlar. Enosis ve E O K. E O K düşüncenin adıdır. Yani Kıbrıs'ın e, Yunanlılara katılması için var olan düşüncedir. Enosis ise bunu mücadeleyi yapmak, bunu gerçekleştirmek için kurulan örgüttür. Aynı Megalo İdea vardı. Hani eskiden hatırlayınız Büyük Bizans ya da Rum İmparatorluğu'nu kurmak gibi. E O K da Kıbrıs'ı bünyelerine almak için var olan düşüncedir. Enosis bunun örgütüdür. Şimdi İkinci Dünya Savaşı e, çekildikten sonra, İngiltere bölgeden çekildikten sonra Enosis'in yoğun faaliyetleri başlayacak ve bunu Birleşmiş Milletler önce götürecek. Birleşmiş Milletler'in de arkasına alarak Kıbrıs'ı bünyesine almak isteyecektir. Burada unutulmaması gereken bir olay altı yedi Eylül olayları. Bunu unutmayınız arkadaşlar. altı yedi Eylül olayları bin dokuz yüz elli beş yılında yaşanan bir olaydır. Ee, Selanik'te Atatürk'ün evinin yıkılması üzerine, bombalanması üzerine e, İstanbul'da bulunan birçok Rum vatandaşın e, saldırılar olacak, tehlikeli şeyler olacak, çatışmalar olacak. Buna altı yedi Eylül olayları diyoruz. İstanbul'da Rum vatandaşların üzerine bir saldırı olacak bazı Türk vatandaşlar. Özellikle işte Atatürk evi yakıldı diye bunu e, tepkiyle karşılayacak Türk halkı. Tabii bin dokuz yüz elli dokuz yılında <clears throat> bu çatışmaları ve bu durumu durdurmak için e, Zürih'te bir antlaşma yapılacak. Zürih Antlaşması yapılacak bin dokuz yüz elli dokuz yılında. Tabii Avrupa devletlerin biraz olaya girişi, iki taraf arasını sakinleştirmesi, bu sebepten dolayı Zürih'te bir antlaşma yapılacak. Zürih Antlaşması sonucu Kıbrıs'ta bir cumhuriyet kurulacak. Kıbrıs Cumhuriyeti kurulmuştur. Dediler ki Kıbrıs Cumhuriyeti Türk ve Rum halkından oluşan iki cumhuriyet olarak devam etsin. Cumhurbaşkanlığına, yani onların başkanlığına Rum bir vatandaş, işte yardımcılığını Türk bir vatandaş yapsın. İşte başbakan, Cumhurbaşkanlığını Rumlardan e, Makarios, Makarios getirilmiş. Türklerden de Doktor Fazıl Küçük. <coughs> Doktor Fazıl Küçük yardımcısı olmuştur. İşte Cumhurbaşkanı Makarios, yardımcısı Doktor Fazıl Küçük diye. İşte bakanlık kurulacak. yedi tane, şey on tane bakanlık oluşacak Kıbrıs Cumhuriyeti'nde. yedi tanesi Rum bakan olacak, üç tanesi Türk bakan olacak. Böyle bir ayrıma gidildi. Tabii Türklerin e, Kıbrıs'ta oluşturduğu bir örgüt var. Onu unutmayınız. İşte Enosis'le mücadele edecek Türkler de mücadeleyi bırakmayacaklar ve Volkan Teşkilatı'nı kurmuşlardır. Volkan Teşkilatı. Özellikle Enosis'e karşı Türk halkının haklarını korumak için oluşturulmuş bir teşkilattır. Bir de şunu unutmayınız. Türk Mukavemet Teşkilatı yine Kıbrıs'ta çalışmalar yapacak ve mücadele edecek Kıbrıs'ın kurtarılması için. Tabii e, Kıbrıs'ta Rumların istek ve arzuları bitmeyecek ve sürekli çatışmalar devam edecektir. E, bin dokuz yüz altmış üç yılında bir buhran yaşandı. bin dokuz yüz altmış üç buhranı alır ismini. bin dokuz yüz altmış üç yılında yine e, Enosis'in oluşturduğu örgütler ve Enosis Türklere karşı saldırılar bulacak ve birçok Türk halkı eziyet çekecek, orada çatışmalar başlayacak. Bunun üzerine Türkler onlarla mücadeleye başlayacaklar ve Kıbrıs'ta çatışmalar var. Bu çatışmaları durdurmak için Amerika Johnson mektubu yayınlamıştır. Bunu unutmayınız. Johnson Amerika'nın yayınlamış olduğu bir mektuptur ve Türklerin durması gerektiğini, özellikle oradaki çatışmaların sonlanması gerektiğini söylüyor. Ee, bin dokuz yüz altmış yedide yine bir buhran çıktı. altmış yedi buhranı ismini alan bir buhran çıktı. Burada da e, aslında aynı süreç, aynı çatışmanın devamıdır. Enosis'in faaliyetlerine Volkan Teşkilatı'nın karşılık vermesi iki arasın, e, halk arasında çatışmaya yol açtı. bin dokuz yüz altmış yedide Kıbrıs'taki e, Türkler Kıbrıs Geçici Türk Yönetimini kurmuşlardır. Kıbrıs Geçici Türk Yönetimi adında bir yönetim oluşturmuşlardır. İşte bunun başkanlığını Fazıl Küçük yapacak. Yardımcılığına ise Rauf Denktaş getirilecek. bin dokuz yüz altmış yedi buhranı sonrası Kıbrıs'ta geçici bir Türk yönetimi oluşturulduğunu ilan ettik. Fazıl Küçük Başkan, Rauf Denktaş da bunun yardımcısıdır. Ancak yine sorunlar bitmeyince ve iki taraf arasındaki çatışmaların devam etmesi üzerine ve Enosis'in faaliyetlerini çok arttırması üzerine bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı düzenlenmiştir. Sloganı ise Ayşe tatile çıksın.
Şimdi e, Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra İngiltere'nin ve Türkiye'nin Kıbrıs üzerinde garantör devlet olduğu biliniyor. Garantör devlettir. Yani herhangi bir sorunda oraya müdahale etme hakkı vardır. Yasal anlamda hakkı. İşte Türk halkının yaşadığı bu eziyetler sonrası e, Kıbrıs'ta Ecevit döneminde arkadaşlar Kıbrıs'ta bir barış harekatı, birinci Kıbrıs Barış Harekatı ve ikinci Kıbrıs Barış Harekatı olmak üzere iki kere bin dokuz yüz yetmiş dört yılında harekat düzenlenmiştir. Bunun sonucunda Kıbrıs'ta bizimkiler e, Türk Federe Devleti oluşturacak. Kıbrıs'ta Türk Federe Devleti kurulacak ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında işte Rauf Denktaş ile Makarios ve Yunanlıların oluşturmuş olduğu bir görüşme ve bir anlaşma sonucu iki tarafın ayrıldıkları ve bağımsız iki toplum olduğu kabul edilmiştir. Yani bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Kıbrıs'ta bağımsız iki yönetim olduğu, birbiriyle alakası olmadığı, birbirlerine karışmayacakları iki taraf tarafından kabul edilmiştir. Kıbrıs Barış Harekatı'nı da unutmuyoruz. Ecevit döneminde yaşanan Barış Harekatı'dır ve bugünkü Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulma süreci bununla ilgilidir arkadaşlar. Tabii Yunanistan'la yaşadığımız sorunlar bunlarla sınırlı değil. Birçok sorun yaşadık. Yine kıta sahanlığı sorunları, Ege Adaları sorunu, karasuları sorunu gibi birçok sorun yaşanmıştır. Kıta sahanlığı e, deniz bittikten sonra denizin kullanım hakkıdır. Yani kara bittikten sonra deniz alanının kullanma hakkıdır ve bununla ilgili sıkıntılar yaşadı. Özellikle sıkıntının temelinde Yunanlılar kendi petrol arama şirketlerine ruhsat verdiler. Yani bütün Ege Denizi'nde petrol arama ruhsatı verdiler. İşte bunun üzerine Türkiye Petrolleri e, Anonim Ortaklığı adında e, biz de Ege Denizi'nde e, petrol aramaya başladık ve iki ülke arasında bununla ilgili sorun yaşandı. Ancak bu sorun hala devam ediyor. Yani bu günümüzde de var olan bir sorundur ve bunu çözemedik. Ege Adaları ile ilgili sorunlar tabii e, şu anda da var. Aslında Lozan'dan kalan Ege Adaları'nın silahsızlandırılmasına dair sorunlar var. Mesela hatırlayınız Kardak Kayalıkları krizi bunun bir sonucudur. Ege Adaları'na asker çıkarmaması gerekiyor ama asker çıkaracak. Yani Ege Adaları ile ilgili sorun yaşanıyor ama burada Ege Adaları'nda e, paralel bir sorundur aslında. Bir ismen duyanız Fır hattı sorunu.
Yani Ege Adaları ve Ege Denizi'nde Yunanlarla yaşanan sorunlardan bir tanesidir. Ege'de uçan uçaklar bilgiyi Türkiye'ye mi verecek, Yunanistan'a mı verecek? Bununla ilgili bir sorun var. Yani Ege Denizi'nde uçan uçaklar bilgiyi hangi tarafa verecek? Ee, şu anda da yaşanan sorunlardan biridir günümüzde. İşte it dalaşları yaşanıyor, adalarla ilgili sorun var, fırhattı sorunu var. Yani bunu hala çözümleyemedik. Yine karasularla ilgili bir sorun var. Ege Denizi'ndeki suların kullanımına dair sorunlar var. Aslında Lozan Antlaşması'nda bu üç mil olarak belirlenmiştir. Yani iki tarafında kullanacağı e, diğerleri ortak karasu olarak, uluslararası karasular olarak e, değerlendirilmiş. Ancak bin dokuz yüz otuz altı yılında Yunanistan altı mil olarak ilan etmiştir. Yani Ege Denizi'nde kullanım haklarının altı mil olduğunu ilan edecek. Tabii biz de buna paralel bizimki de altı mil diyeceğiz ve iki taraf arasında bir çatışma olacak. Tabii yine İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra uluslararası devletlerin devreye girmesiyle bu e, e, karasularıyla ilgili bazı kararlar alındı. Mesela şu anda günümüzde olan durum şudur arkadaşlar. Ege Denizi'nde yüzde kırk dokuzluk alanda denizin kullanımı, karasunun kullanımı arası uluslararası alandır. Uluslararası kullanıma açıktır. yüzde kırk üç civarında Yunanlılara aittir. Ege Denizi'nin yüzde kırk üçü Yunanlılara aittir. İşte orada arama yapabilir, orada geliştirebilir. yüzde yedi civarında ise ortalamadan bahsediyorum, Türk tarafına aittir. Yani ortalama küsuratları var. Yani yüzde kırk dokuz civarında uluslararası karasular, yüzde kırk üç civarında Yunanlılara ait, yüzde yedi civarında Türklere ait. Ancak şu anda da günümüzde bununla ilgili bir sıkıntı var. Sıkıntı var. İşte e, karasularındaki o altı millik kullanım hakkını Yunanistan on iki mile çıkarmaya çalışıyor. bin dokuz yüz yetmiş yediden sonraki süreçte on iki mil olarak değerlendirmiş ve şu anda da bununla ilgili sorunlar yaşıyoruz. Özü itibariyle Yunanistan'la yaşanan bütün sorunlar aslında günümüzde de devam ediyor, çözümlenmemiş ve genel hatlarıyla bilgileri vermiş olduk. Biraz da e, Türklerle Ermeniler ve Türklerle Amerika arasında bu dönemdeki gelişmelere bakıyorum arkadaşlar. Ermenilerle ilgili yine e, sorunlar bu dönemde devam edecek. Yani tarih boyunca Ermenilerle var olan sorunlarımız bizim hiçbir zaman bitmedi. Ermeniler Asala isminde bir örgüt kuracaklar.
Asala örgütü bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Agop Agopyan tarafından kurulmuştur. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulacak. Ermenistan'ın özgürlüğü için, Ermeni halklarının özgürlüğü için mücadele eden bir örgüttür. Ve bu örgütün en temel amaçlarından biri bütün dünyaya Türklerin bin dokuz yüz on beş yılında tehcir yaptığını kabul ettirmektir. Yani soykırım yaptığını, e, bilerek öldürdüğünü kabul ettirmektir. Bu amaç için kurulan bir örgüttür Asala örgütü. Asala örgütünün ilk faaliyeti olarak da bin dokuz yüz yetmiş altı yılında bizim Beyrut Büyükelçimiz olan Oktay Cerit öldürülmüştür. Asala'nın ilk e, öldürdüğü kişidir. yüz on tane diplomat öldürülmüş arkadaşlar Asala tarafından ve şu anda da faaliyetleri devam ediyor. Yani Ermenistan özgürlüğü için mücadele edecek bir örgüttür. Dolayısıyla Türk-Ermeni ilişkileri çok iyi boyutlarda değildir ve uzun yıllardır şu anda da zaten aramızda sorunlar vardır. Amerika ile ilgili bu dönemde biraz sıkıntı yaşandı. Özellikle e, Kıbrıs meselesinde Johnson mektubunu yayınlamıştı. Johnson mektubunda işte barış yapılması gerektiğini, tarafların birbirlerine e, kavga etmemesi gerektiği gibi şeyler söyledi ama biz dinlemedik. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptık. Dolayısıyla Amerika buna biraz daha çok buna sinirlenerek bir ambargo uygulayacak. Türkiye'ye büyük bir ambargo uygulamıştır. İşte Türk-Amerikan ilişkileri neden bozuldu sorusuna birkaç cevap veriyorum. Johnson mektubunu en kafaya almak lazım. Çünkü onun isteklerini biz yapmadık. Kıbrıs'a müdahale etmemiz bunun bir göstergesidir. Jüpiter füzelerinin sökülmemesi için Amerika bize baskı yaptı ama biz Jüpiter füzeleri sökülmesi kararı aldık. Nükleer silahlanmaya karşı Türkler karşı çıkacak. Amerika'nın nükleer silahlanma yarışına tepki gösteren bir devlettir Türkiye. Türkiye'de haşhaş üretiminin yasak olması Amerika'nın isteği doğrultusundan bir şeydi. Ancak bu dönemde haşhaş üretiminin yapılıyor olması Amerika'nın yine tepkisiyle karşılaşmamıza vesile olacak. İşte bu sebeplerden dolayı bu dönemde Türk-Amerikan ilişkileri çok da iyi gitmiyor. Ciddi bir ambargo uyguladı. Ancak bin dokuz yüz yetmiş sekizden sonra bizde ilişkiler, özellikle Sovyetler Birliği'nin yavaş yavaş dağılma sürecine yakın olarak ilişkiler bozulmaya başlayacak ve Amerika koyduğu Türkiye'ye ambargoyu kaldıracak bin dokuz yüz yetmiş sekizden sonra. Türkiye'nin dış politikasında yaşadığı devletler ve sorunlardan bazıları bunlardır. Biraz da Türkiye'deki siyasi gelişmelerden bahsedelim.
Bu dönemdeki siyasi gelişmeler ise şunlardır. Arkadaşlar, e, bilindiği üzere bin dokuz yüz kırk altıya kadar tek parti dönemi olacak. bin dokuz yüz kırk altıdan sonra e, çok partili hayata geçilecek. İlk kez tek dereceli seçim sistemi, çok partili hayat, bin dokuz yüz ellide gizli oy, açık sayım vesaire. bin dokuz yüz elli dört elliden itibaren elli altmış arasında buna değindik. Demokrat Parti dönemi vardı. Bir hatırlamak için söylüyorum. Demokrat Parti dönemi elli elli üç seçimlerinde yüksek oylar alacak, tek başına iktidar olacak, uzun yıllar faaliyette bulunacak Adnan Menderesler vardı. Şimdi tabii bin dokuz yüz altmışta darbe olmuştu, hatırlayınız. Sonrasında anayasa yapılacaktı. Ee, Demokrat Parti'nin e, çatışmalara vesile olması, işte ezanın Türk, tekrar Türkçe e, okunmasını kaldırıp Arapçaya çevirmesi, işte e, ilk öğretimde din dersini zorunlu kılması, halk evlerini, köy enstitülerini kapatması, tabi artırılabilir, dinsel yayınların çok fazla serbest bırakılması ülkede bir çatışma yol açacak. C H P ile arasında sorunlar yol açacak. İşte asker bin dokuz yüz altmış yılında darbeyle yönetime el koyacaktı. Buraya kadar kısmını zaten söylemiştik. Şimdi bundan sonra darbe anayasası yapılacak, özgürlükleri içine alan demokratik bir anayasa olduğunu söylemiştik. Darbe anayasası yapılacak ve bin dokuz yüz altmış birden sonra birçok parti kurulacak. Ama bunlar içerisinde Adalet Partisi biraz daha ön plana çıkıyor. Unutmamamız gereken bir partidir. bin dokuz yüz altmış bir ve yetmiş bir yıllar arasındaki o süreçte de etkinliği daha fazla olan partidir Adalet Partisi. İlk olarak bin dokuz yüz altmış bir yılında anayasanın hemen ardından Adalet Partisi işte, e, oyların bayağı kısmını alacak, C H P ile bir koalisyon koyacak. bin dokuz yüz altmış dört yılında Adalet Partisi'nin başına Demirel geçecek. Demirel başkan olacak. Adalet Partisi bundan sonra daha etkin olacak. bin dokuz yüz altmış beş yılında seçimleri kazanacak. yetmiş bire kadar artık Adalet Partisi tek başına yönetimde olacak. Adalet Partisi e, Cevdet Sunay Cumhurbaşkanı yapılacak. İşte Başbakan Demirel olacak. Cevdet Sunay Cumhurbaşkanlığında hükümeti oluşturulacaklar Demirel Başkanlığında. Bu dönemde unutmamamız gereken şeylerden biri Anadolu markalı ilk otomotiv bu dönemde yapılmıştır. İlk arabayı bu dönemde yapılmış Anadolu markası. İstanbul Boğazı Köprüsü'nün temelleri atılmıştır. Bunu bir unutmayınız. İstanbul Boğaz Köprüsü'nün temelleri bu dönemde atılmıştır. İlk televizyon denemeleri Türkiye'de bu dönemde başlayacaktır. Siyah beyaz falan ama ilk deneme olarak burada göreceğiz.
Ancak Adalet Partisi de Demokrat Parti gibi e, bazı yaptığı faaliyetler tarafından yaptığı şeyler e, ordu tarafından beğenilmeyecek. bin dokuz yüz yetmiş yılında yine bir e, süreçle, baskınla görevden alınacak. Bundan sonra biraz daha Nihat Erim gibi, Ecevit gibi, Demirel gibi birçok hükümetler kurulacak ama aslında yetmiş ile seksen arasında tam bir tek parti dönemi e, olmayacak. Koalisyonlar kurulacak. İşte birçok yönetimler gelecek gidecek. Şu arada büyük boşluklar var. İşte bu kötü gidişattan dolayı bin dokuz yüz seksen yılında ordu tekrar yönetime el koyacak arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen yılında yine bir darbe yapılacak. Aynı altmışta olduğu gibi seksende de bir darbe yapılacak. Neden bu darbe yapıldı sorusunu darbe yapan amcalar şöyle açıklıyorlar. Sağ sol arasında yapılan çatışmalar, çok fazla insan